81 ilde herkes pedala aynı anda bastı. Yeşilay'ın düzenlediği bisiklet turunun 11.si 81 ilde eş zamanlı olarak yapıldı. Yeşilay, sağlıklı bir yaşam için pedal çevirelim dedi. 81 ilde vatandaşlar belirlenen noktalarda bir araya geldi. Erzurum'da da bisikletini alan Kale Meydanı'na koştu. Yeşilay'ın öncülüğünde Gençlik ve Spor Bakanlığı işbirliğiyle düzenlenen bisiklet turuna Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Murat Altundağ da katıldı.
Bak çalıştırmadım ha. Başkanım izliyor.
Büyükşehir Belediye Başkanlığımız olarak zaten her kurum kuruluşa ciddi anlamda destek veriyoruz. Yeşilay'a da ayrı bir parantez açarak günümüzün gençlerinin kötü alışkanlıkları bırakmasına yönelik de çalışmaları biz de her konuda her fırsatta destek vererek bildirmiş olalım.
Spor severler ve bisiklet sporcuları bağımlılıkla mücadele için pedal çevirdi. En yaşlı katılımcı ise yıllardır bisiklet süren 62 yaşındaki İlhami Yıldırım oldu.
72'den beri Erzurum'da yaşıyorum. 1990'dan beri bisiklet biniyorum. 62 yaşındayım. Sağlıklı yaşam için sigarayı bırak, bisiklet bin, hayatına bak. Gerisi yalan. Bugüne kadar da Allah'a şükürler olsun hastane yüzü görmedim. Sigara da içmiyorum. İçenleri de sevmiyorum. Kusura bakmasınlar. Saygı duyuyorum ama sevmiyorum.
İlhami Yıldırım kendi yaş grubunu bisiklet sürmeye bir türlü ikna edememekten şikayetçi.
Her ne hikmetse ben teşvik etmeye düşünüyorum. Yani benim yaşımdaki insanlar ama bana bakıp gülüp geçiyorlar. Ya ben deliyim ya onlar deli, bilmiyorum.
Kale Meydanı'nda başlayan bisiklet turu Cumhuriyet Caddesi, Havuzbaşı ve Atatürk Üniversitesi girişi güzergahında devam etti. Bisiklet turunda ilk üçe giren sporculara ödülleri de verildi.